Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 2'nin katları olmak üzere artı 2 ilmek olarak 3,5 milim olan şişimle güzel kolay şöyle ajurlu bir yelek modelinin anlatımını yapacağım. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendimden tarafta, yani ters yönde. İki ilmeğin ikisini birlikte ters yönden şöyle bakın kestim. Tekrar iki ilmeğimi ters yönden şöyle kestim. İki ilmeğimi ters yönden şöyle kestim. Modelimizin arkadaşlar bakın bu şekilde tamamlayarak ilerliyoruz. Kenar ilmeğinde ördükten sonra modelin arka yüzüne döndüm. Şimdi bu eksiltmiş olduğum ilmeklerimi tekrar bu arka yüzde ters yönden önce birinci olan ilmeği ters ördüm, bir arttırdım, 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 ters ördüm. En son bakın başında yapmadık ama sonunda bir tane artma işlemi yaparak ve kenar ilmeğini örerek modelimin tekrar ön yüzüne şöyle dönüyorum. Sırası gelen ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Modelimin arka yüzünü çevirdim. Tekrar bir sırada ters örüyorum. 4 sıradan oluşan bu kolay ajurlu modeli yetişkinlerde, çocuklarda, bebeklerde uygulayabileceğiniz bir model. Ajurlu şal da yapılabilir. Yelek şal olarak da uygulayabilirsiniz. Tekrar bir kez daha şöyle yapalım.
2 ilmeğimi bakın şöyle ters yönden kestim. Tekrar ters yönden kestim. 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 Ve kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin tekrar arka yüzüne döndüğümde eksiltmiş olduğum ilmeklerimi burada arttırmış oluyorum. Önce bir tane ters, bir arttırdım, bir ters, bir arttırdım, bir ters, bir arttırdım, bir ters, bakın bir arttırdım, bir ters. Bu şekilde modelimizin de arka yüzünde bu şekilde gerçekleşmekte. Ben şöyle hazırladım arkadaşlar sizler için. Bakın çok kolay, çok güzel bir model. Yelek şal olarak da uygulayabileceğiniz, mevsim geçişlerinde rahatlıkla kullanılabilecek bir model. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.